Herkese merhabalar. The Witcher 2. sezon incelemesine kaldığım yerden devam ediyorum. Bugün ikinci bölümü inceleyeceğim. Diziyi izledim ancak hiçbir detayı atlamamak açısından bölümleri tekrar tekrar izleyip kitaplardaki kısımlarını tekrar okuyup inceliyorum. Bu biraz zaman alıyor. O yüzden sabrınız için teşekkür ederim ve herkese iyi seyirler dilerim. Öncelikle bu bölüm artık bizim romanlara giriş hikayemizi oluşturuyor. Yani bu sezonun ilk bölümü ve birinci sezon aslında hikayelerden oluşan derleme romanlardı. Asıl roman öyküsü ise 3. kitapla beraber başlıyor. Bölüm Yennefer'la başladığı için önce bu kısmı ele alalım. Yen burada bir rüya görüyor. Witcher'la evliler ve Yen hamile. Arkasına bebek doğmuş. Beşik birden alev alıyor ve pembe cübbeli birisi bebeği elinde tutuyor. Bebeğin saçlarının komik olması dışında kulaklarına dikkat edelim. Bu bebek safkan bir elf ve arkasına Yennefer uyanıyor. Dürüst olmak gerekirse ben bu cübbelinin gizemini en başlarda çözemedim arkadaşlar. Sonrasında anladım. Orayı yeri gelince anlatacağım. Rüyada bir bebek oluşunu ise Yennefer'ın en çok istediği bir şey olmasına, beşiğinin yanmasını ise Yennefer'ın birinci sezondaki dönüşümü esnasında yumurtalıklarının alınıp yakılmasına bağlıyorum. Yani bu yanma durumu bir metafor olarak kullanılmış gibi geldi bana. Yen gözünü açtığında ise kendisini Fringilla ile beraber bir at arabasında buluyor. Fringilla da o anda başka bir rüya görüyor ve öğreniyoruz ki onları kaçıran kişi elflerin eski kralı olan Flavendrel'mış. Flavendrel'ı birinci sezon 2. bölümden hatırlarsınız. Hani şu Geralt'ın dağlardan inin, medeniyetinizi yeniden inşa edin dediği adam. Ayrıca eski kralı diyorum çünkü elfler artık Francesca Findabair'i lider olarak görüyor. Flavendrel, Yennefer ve Fringilla'yı elflerin bölgesine getirdikten sonra Francesca'nın yanına götürüyor. Ama öncesinde bu sahneye geçmeden bazı şeyleri anlatmam gerekiyor. Francesca karakterini aslında kitaplarda ilk gördüğümüz yer 4. kitap olan Nefret Çağı kitabıdır. Nefret Çağı'nın 3. bölümünde Yennefer ve Geralt'ın beraber katıldığı, büyücülerin verdiği çok büyük bir davet vardır ve Francesca burada dünyanın en güzel kadını olarak kabul edilen, uzun altın sarısı saçları olan biri olarak tasvir edilir. Ayrıca Yennefer onu tanıyordur ama nasıl tanıdığı ya da nasıl tanıştıkları kitaplarda yazmıyordu. Peki şimdi bu anlattığım kadın sizce hiç kitapta tasvir edilene benziyor mu? Netflix'in bu saç renklerini değiştirme fantezisini hiç anlamış değilim. Aynı şeyi birinci sezonda Triss ve Sabrina için de yaptılar. Bırakın işte kitapta neyse öyle kalsın. Zaten senaryoyu yeterince değiştiriyorsunuz. Bari karakterleri ve saçlarını rahat bırakın. Ayrıca tamam, Francesca'yı oynayan oyuncu rol bakımından iyi iş çıkarmış. Ona diyecek sözüm yok. Tamam, güzel de kadın. Ama şimdi dünyanın en güzel kadını kabul edilecek bir tip de değil hani. Ha Yüzüklerin Efendisi'ndeki Liv Tyler olsa tamam diyeceğim.
Tipin dışında şu an ikinci sezonda üçüncü kitap olan Elflerin Kanı'ndaki gelişmeleri izlerken dördüncü kitapta olan bu karakteri pat diye karşımıza çıkarmalarında yine önceki sezonda Ciri'ye yaptıkları gibi karaktere bir geçmiş yazma çabası olduğunu düşünüyorum. Çünkü az önce anlattığım bu Büyücüler Balosu'nda Yennefer ve Francesca'nın nasıl tanıştığını kitaplarda okumadık. Dolayısıyla burada o tanışmanın nasıl olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Her neyse, sahneye dönecek olursam Francesca'dan burada rüyaya giren beyaz cübbeli biriyle ilgili bir şeyler duyup bunu cebe atıyoruz. Ayrıca elfler bir şey arıyorlar. Kelleleri Aretuza'ya göndermekten bahsediyorlar falan. Kimden bahsediyor? Beyaz cübbeli kim? Hiçbir şey anlamıyoruz. Sonrasında ise Yen ve Fringilla bir ağaca bağlanmış otururlarken rüyalarında gördükleri cübbelilerden bahsedip Flavendral'ı ikna etmeye çalışıyorlar. Öncesinde yemiyor, sonrasında bunu duyan Francesca kızları yanına çağırtıyor ve rüyalarını anlatmalarını istiyor. Ardında orada bulunan bir lahit üzerindeki yazıtı keşfediyorlar. Şimdi burada muhtemelen birçok kişi ne olduğunu anlamadı. Kitaplarda böyle bir şey olmadığı için ben de en başta anlamadım zaten. Ama yabancı kaynaklardan biraz araştırma yaptım ve elimden geldiğince buradaki meseleyi size açıklamaya çalışacağım. Öncelikle buradaki yazıta bir dikkat edelim. İzle ormanların anasını, ölümsüz anayı, dalmış düşlere ve devamında kapısı olmayan bir kulübeyle ilgili devam eden sözleri var. Araştırmama göre ormanda yaşayan ve insanların düşlerine giren bu ölümsüz ananın adı Volet Mare ve kendisi başkalarının acısıyla beslenip güçlenen bir iblis. Zaten en son şurada gösterdiler kendisini. Ama dizide kim ve ne olduğuyla ilgili net bir bilgi verilmediği için hepimizin kafası karıştı. Volet Mare zamanında kürelerin birleşimiyle beraber kıtada ortaya çıkan iblislerden birisi. Daha sonrasında bu iblis Witcher'lar tarafından bu lahit altındaki kulübeye sürülüyor. Hatta bir önceki sahnede Vesemir Ciri'ye bu iblisten bahsediyordu ve ilk Witcher'lardan biri olan Clef'i öldürdüğünü anlatıyordu. Ama çoğu izleyen bu iki sahneyi ard arda olmalarına rağmen bağdaştıramamış. Volet Mare, Witcher'lar onu kulübeye sürdükten sonra orada gömülü olmasına rağmen zamanla rüyalara girmeyi ve acı çeken potansiyel kişilere ulaşmayı başarıyor. Rüyalarda istediği figür olarak da görünebiliyor. Bu görünümünü aldığı şey ise genelde rüyayı gören kişinin en çok arzu ettiği şey ya da kişi oluyor. Hatırlarsanız Yennefer bir bebek görmüştü çünkü bu onun en çok istediği şeydi. Fringilla Emir'i gördüğünü söyledi çünkü kralına çok sadık bir hizmetkar. Francesca ise Ithlinne'i gördü çünkü elfler onu tanrı gibi görüyor ve kehanetinin elfleri kurtuluşa götüreceğine inanıyorlar. Volet Mare rüyalara girerek onları kendisine çekiyor ve mühürlenmiş lahti açmalarını sağlıyor. Zaten dizide de gördük ki sonrasında bu lahit açılıyor ve aşağıya doğru inen bir merdivenden ormandaki kapısız kulübeye çıkıyor. Volet Mare'ın bu üç kadına ulaşmasının asıl nedeni de Ciri ama bunu daha sonraki bölümlerde göreceğiz.
Sonrasında Volette Myer, Yennefer, Fringilla ve Francesca ile ayrı ayrı konuşuyor. Fringilla'ya Emhyr kılığında, Francesca'ya Ithlinne kılığında, Yennefer'a ise Violet adında bir kız olarak görünüyor. Bu kız kim? Daha çözemedim. Tek tahminim bu iblis en çok arzulanan şeyin kılığına girdiği için ve Yennefer da bir bebek arzusunda olduğu için belki de bu kız Yennefer'ın hiç doğmamış olan büyümüş kızı olabilir diye düşündüm. Ama bakalım, belki diğer sezonlarda karşımıza başka biri olarak da çıkabilir, göreceğiz. Bu kız hakkında başka bilgisi ya da tahmini olan varsa aşağı yorum olarak yazarsa sevinirim. Neyse, iblis üçüne de hak ettiklerini vermeyi teklif ediyor ve onlara yapmaları gerekenleri söylüyor. Fringilla ve Francesca bu teklifleri kabul ediyorlar. Francesca elflerin insanlar arasında yaşaması karşılığında yıllar sonra ilk doğacak olan safkan bir elfe hamile kalmayı, Fringilla ise Nilfgaard'a yardım etmesi için elflerle işbirliği yapıp onları kullanmayı kabul ediyor ve sonrasında elfleri Cintra'ya yerleştiriyor. İblis Yennefer'a ise Sodden Tepesi'ndeki savaştan sonra kaybettiği güçlerini ona geri kazandırmayı teklif ediyor ama Yennefer bu teklifi reddediyor. İblis ise Yennefer'a çaresiz kalıp kendisine güçlerimi geri ver diye yalvarana kadar bekleyeceğini ima ediyor ve daha sonrasında üçünün de dünyaya geri dönmesine izin veriyor. Yennefer kendisini bir anda ormanda buluyor. Fringilla ile konuştuklarında ise Francesca ile beraber iblisin teklifini kabul ettiklerini ve elflerle beraber Cintra'ya doğru yol aldıklarını, onlarla işbirliği yapacaklarını söylüyor. Sonrasında Yennefer yoluna devam ediyor ama çok zorlanıyor. Gücünü kullanmaya çalışsa da olmuyor. Bu da Volette Meyer'ın Yennefer'ın bu acı çeken halinden epey faydalanacağı ve ara ara onunla uğraşacağı anlamına geliyor. Ciri ve Geralt'ın hikayesinde ise Elflerin Kanı kitabında 1. ve 2. bölüm arasındaki boşluk hikayeyi görüyoruz. Çünkü kitaplarda Ciri ve Geralt'ın Kaer Morhen'e olan yolculuğu ve buraya ilk geldikleri zamanda nelerin olduğu, burada nasıl karşılandıkları ile ilgili bir anlatım yok. Kitaplarda Kaer Morhen hikayesi aslında Triss'in buraya gelmesiyle başlıyordu. Yani dizinin 4. bölümünde izlediğimiz gibi. Öncelikle Ciri ve Geralt Kaer Morhen'e geliyorlar ve buradaki Kaer Morhen görüntüsü gerçekten de oyundakilere çok benziyor. Ayrıca bu sahnede kullanılan müziğe de bayıldım. İçeri girdiklerinde ise onları diğer Witcher'lar karşılıyorlar. Kitaplardan da tanıdığımız Lambert, Cohen ve tabii ki Vesemir gibi tanıdık Witcher'ları görüyoruz. Arkaya da kalabalık gözüksün diye birkaç Witcher koymuşlar. Arkasına Eskel geliyor. Leşi cinsi bir yaratıkla dövüşmüş ama kendisi kitaptakinin aksine biraz agresif ve garip davranıyor. Bunun nedenini ise bölümün ilerisinde öğreniyoruz. Aralarda Vesemir Geralt konuşmaları ve Geralt'ın Leşi'yi açıp bakması gibi sahneler de var ama çok önemli detaylar olmadığı için hızlıca geçiyorum. Sadece Ciri'nin kendine seçtiği odanın bölümün başında Yennefer'ın gördüğü rüyadaki odayla aynı oda olduğu detayı var. Bir de şu Volette Myer isimli iblisin ilk Witcher olan Clef'i öldürdüğü silahı görüyoruz. Sonrasında Kaer Morhen'e gelen kadınları görüyoruz. Witcher'lar eğleniyorlar. Hani şu fragmanda da ne olduğunu anlamadığımız, kim bu kadınlar, ne alaka dediğimiz karede böylelikle anlamlanmış oluyor.
Geralt burada birinci sezonun 3. bölümünün başında takıldığı Danica isimli kadınla tekrar denk geliyor. Yani çok anlamsız bir durum bence. Hani neden diye sordum kendi kendime. Hikayeye nasıl bir katkı sağladı anlamadım. Açıkçası genel olarak ben bu sahneyi hiç mi hiç sevmedim. Kaer Morhen'in imajına zarar vermiş ki bu sahneyi izlerken de tam da Geralt'ın şuradaki tepkisiyle aynı tepkiyi verdim diyebilirim. Sonrasında ise Eskel ve Geralt arasında gerginlik oluyor ve bunun da nedenini çok geçmeden anlıyoruz. Eskel, Kaer Morhen'e gelmeden önce yaraladığı Leşi tarafından zehirlendiği için kendisi de bir leşiye dönüşüyormuş. Roman serisindeki kitaplarda Leşi diye bir canavar yok. Ancak bu seri dışında sonradan çıkan Witcher Evreni isimli ansiklopedik bir kitap var. Bu kitap Dandelion'ın ağzından onun yazdıklarını ele alıyor. Yani aslında Dandelion'ın kitabı diyebiliriz. İçinde Witcher evreniyle ilgili bilgiler var. Canavar çeşitleri, büyücüler, elfler, ülkeler, hatta karakterlerin detaylı bilgileri ve hikayeleri yer alıyor. Bu kitabı inceledim ve burada bu canavarın leşenler olarak anlatıldığını gördüm. Kitapta Dandelion bu canavarı oldukça zeki bir şekil değiştiren olarak tanımlamış. Ayrıca hayvanlara ve bitkilere hükmedebildiği için ormanın efendileri olarak görüldüğü bilgisi de yer alıyor. Ek olarak The Witcher Nightmare of the Wolf isimli animasyon filminde görüyoruz bu canavarı. Onun dışında dediğim gibi romanlarda böyle bir canavar yok. Bu arada Nightmare of the Wolf animasyon filmini hala izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü Eskel Leşi'ye dönüşmeden hemen önce Vesemir ve Geralt arasında konuşulan şu Kaer Morhen'in düşüşünün hikayesi orada detaylıca anlatılıyor. Diziye tekrar dönecek olursam Eskel'in dönüştüğü bu leşi farklı bir tür leşi. Orijinaline göre daha dallı budaklı yapmışlar. Asıl orijinal leşiyi ise 3. bölümde görüyoruz. Eskel'in dönüştüğü leşiye genel planda baktığımızda ise tamam fena değil ama yakın planda bakılınca göz bölgesindeki makyaj bence biraz sırıtıyor. O yüzden çok da başarılı buldum diyemeyeceğim. Daha sonrasında Vesemir ve Geralt sırt sırta dövüşüyor. Bu da Witcher hayranlarını sevindiren bir sahne olmuştur eminim ki. Leşi Eskel neredeyse Vesemir'i öldürmek üzereyken Geralt Eskel'i öldürüyor. Daha doğrusu öldürmek zorunda kalıyor aslında. Yani burada bir ehvenişer durumu yaşanıyor. Böylece birinci sezon birinci bölüme de bir gönderme yapılmış olunuyor. Açıkçası Eskel karakterini bu şekilde harcamalarının tek sebebi olarak bu sezonda daha fazla canavar görme amacı olduğunu düşünüyorum. Bu bölüme bir canavar ekleyelim ve bu da Eskel sayesinde olsun demişler bence. Kitaplarda böyle bir durum yok. Eskel gayet kibar ve hatta Ciri'nin büyü yeteneklerini kontrol edebilmesi açısından Triss'ten yardım isteyen iyi niyetli Witcher'lardan biriydi. Ama maalesef ki kendisini bu bölümde harcamışlar. Neyse, bölümün sonunda ise Geralt Ciri'nin yanına geliyor, sarılıyorlar. Bu sarılış anlamlıydı bence. Ciri'nin buradaki bakışlarından da Geralt'ı kaybetme korkusunu okuyabiliyoruz. Ona bir şey olacak diye korkmuş ve artık ona iyice alışmış durumda. Hemen arkasında ise Geralt'ın Ciri'ye tahtadan kılıcı verdiğini görüyoruz. Böylece artık Ciri'nin Witcher'lık eğitimlerine başlanmış oluyor.
Genel olarak bu bölüm beklentimi pek karşılamadı. Yennefer tarafındaki hikaye kitaplarda hiç okumadığımız bir hikaye olduğu için ve Ölümsüz Ana bölümündeki anlatım dili de pek açık olmadığı için çok kafa karıştırıcıydı. Ciri ve Geralt bölümünde ise bana göre gereksiz bulduğum bir hikaye işlenmişti. Yani bu bölümde canavar görmesek de olurdu bence, sıkıntı değildi. Eskel'i bu şekilde harcamalarına üzüldüm. Kaer Morhen'e gelen kadınlar zaten ayrı bir saçmalıktı. O yüzden üzülerek söylüyorum ki çok iyi bir bölüm değildi bence. Evet, bu bölümlük özet inceleme ve karşılaştırmam bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Diğer bölümün incelemesinde görüşmek üzere. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.